Pazartesi Amerika tarafından gelen I S M hizmet verisi sonrası resesyon endişelerinin sakinleşmesi, pazartesi seans içerisinde görülen dip seviyelerin ardından önemli bir hisse senedi toparlanması görmemizi sağladı. Perşembe günü Amerika'dan gelecek işsizlik başvuruları her zamankinden daha ciddi önem arz ederken, bugün gelecek M B A mortgage başvuruları da inşaat sektörünün talep tarafına dair bilgileri güncelleyecek. Resesyon endişelerinin hakim olduğu günlerden geçerken, piyasaların nabzını ve risk algısını en iyi test eden verilerden yüksek getirili tahvil hazine tahvili makası, yıl içi yüksek seviyelerine gelirken herhangi bir kriz belirtisi göstermiş değil. Avrupa tarafında düşüşler geçtiğimiz gün Amerika kadar sert olmadı. Yurt dışı sermaye hareketlerine daha az duyarlı Avrupa endeksleri dünü az sayıda hissenin yükselişiyle kapattı. Yapay zeka tarafındaki güçlü talep görünümü nedeniyle A S M L'in hedef fiyatı yükseltildi ve hisse yüzde dört nokta beş değer kazandı. Deutsche Bank tarafından Avrupa teknoloji sektörünün notunun yükseltilmesiyle S A P de yükselen şirketler arasında yer aldı ve yüzde iki nokta üç değer kazandı. Avrupa Euro Stoxx elli endeksi günü yüzde sıfır nokta sıfır sekiz yükselişle nötr kapatırken DAX endeksi de açılışa paralel bir kapanış yaptı. F T S E yüz endeksi ise yüzde sıfır nokta yirmi üç değer kazandı. Amerika tarafında teknoloji şirketleri sert satışların ardından toparlanmaya devam ediyor. S and P beş yüz endeksi günü yüzde bir nokta sıfır dört değer kazancıyla tamamlarken Nasdaq Teknoloji Endeksi yüzde bir nokta sıfır üç, Dow Jones yüzde sıfır nokta yedi yükseldi. Bu hafta Amerika tarafında S and P Servis P M I verisi beklentilerin hafif altında gelse de büyümeye işaret etti. Haftanın ilerleyen günlerinde ise işsizlik maaşı başvuru sayıları açıklanacak. Dolar endeksi güne yüz iki seksen beş seviyelerinde başladı. Gün içinde en yüksek yüz üç yirmi beş seviyesini test eden endeks, kapanışı yüz üç seviyesinin hemen altında yaptı. Dolardaki hareket sonucunda G on para birimleri karışık bir seyir izledi. Japon yeni yüzde on nokta doksan beş değer kazancıyla en iyi performansı sergilerken, Avustralya doları yüzde üç nokta otuz iki düşüşle en kötü performansı gösterdi. Euro dolar paritesi ise güne bir sıfır dokuz elli seviyesinin hafif üzerinde başladı ve bir sıfır dokuz seviyesini test ederek kapanışı bir sıfır dokuz yirmi beş seviyelerinde yaptı. Sterlin dolar paritesi ise bir yirmi yedi seksen seviyesinde başladığı günü bir yirmi altı doksan seviyesinin hemen altında kapattı. Son dönemde gelen sert alımlar sonrasında tahvil piyasaları dün satıcılıydı. İtalya ve Japonya ise pozitif ayrıştı. Amerika tarafında getiri eğrisi boyunca sekiz ila on puanlık yükselişler gözlenirken Avrupa ve İngiltere'de karışık bir görünüm izlendi. iki yıllık Amerikan tahvil getirisi günü yüzde üç nokta doksan dokuz seviyelerinde noktalarken beş yıllıklar yüzde üç nokta yetmiş üç, on yıllıklar ise yüzde üç nokta seksen dokuz seviyesinden kapandı. iki yıllıklarda İngiltere yüzde üç nokta altmış üç, Fransa yüzde iki nokta altmış dört, Almanya yüzde iki nokta otuz sekiz, İtalya yüzde iki nokta seksen sekizlik getiri seviyelerinde günü noktaladı. on yıllıklarda ise İngiltere yüzde üç nokta doksan iki, Fransa yüzde iki nokta doksan beş, Almanya yüzde iki nokta yirmi, İtalya yüzde üç nokta altmış beşten kapandı. Lokal tarafta özellikle kısa ve orta vadede alımlar dikkat çekti. iki yıllıklar yüzde beş nokta altmış iki, beş yıllıklar yüzde altı nokta yetmiş üç, on yıllıklar ise yüzde yedi nokta yirmi beş getiri seviyelerinde günü noktaladı. beş yıllık ülke risk primi ise yaklaşık altı baz puanlık düşüşte iki yüz doksan beş ila üç yüz bandına geriledi.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.